Evet arkadaşlar, biraz doğuşuna bir ya do- doğuşuna diyorum, akışına akışına bir çekim yapalım dedim burada. Arkamda geometrik bir figür var. Şimdi Gabriel Garcia Marquez'in yüz yıllık yalnızlık şeyi var ya, romanı.
O zaman.
Çünkü insanların kafasında oluşturan soruları minim, yani optimum düzeyde cevaplamak lazım.
Ha Sıla. Bırak telefonunu bırak.
Doğrusu Finike'de yine kavga olmuş yakın zamanda.
Bırak bırak.
Tam olarak yerini falan söylemeyeceğim.
Sigara içesin.
Öyle bir özgürlüğümüz de yok ama yani Finike'deki polislerin yani neredeyse yüzde onu buradaydı yani.
Sıla.
Konuştuk da bir kısmıyla.
Tamam tamam yapmayacağım.
Küçücük yerde insanlar kavga edebiliyorlar yani, garip ve bu sürekliliğe dönüşebiliyor. Şimdi yüz yıllık yalnızlıkla bunlar arasında şöyle bir bağlantı kuracağım.
Gıcık oldu ya yapmadım. Gıcık oldu ya yapmadım.
Vallahi şeyde anlaşalım ya.
Kulaktan kulağa konuş.
Benimkisi yüz yıl değil de sanki on yıllık bir yalnızlıktı. Özellikle ya bilmiyorum. Ee, evet.
Oha. Kanka.
Ya var evet, on yıla yakın var yani.
Dertlendim.
Biraz duraksadım, kusura bakmayın ama.
Sıla dertlenince daha çok yakıyor.
Şimdi düşünüyorum. Hep kendimi sorguluyorum yani. Kendini yargılamak, işte kişisel gelişimden falan bahsediyoruz değil mi?
Bana versene öyle ben de söyleyeyim.
Bugün mesela aslında yani şu ana kadar olan saatler çok güzel geçti yani. İşte üniversiteden öğrenciler, English Club. Yani aslında yurt dışından gelenler bile vardı yani, Ukrayna'dan falan, şuradan buradan.
Bırak bırak. Ne yapıyorsun şu an telefonda? Tamam açma. Çok açar.
Yani ya da yurt dışı deneyimi olanlar vardı ayrıca. Yani konuya ilgi duyanlar vardı.
Tamam tamam özür dilerim.
Çok e, verimli geçti arkadaşlar. Yanımda sözlük de yanımdaydı. Ya burada işte sınav kolejinden şeyden e, ha işte evet yani değişik ülkelerden insanlar gelmişlerdi. Yani Antalya özellikle Finike gibi yerde doğrusu bu kadar şey beklemezdim ama iyiydi yani, başarılıydı. Ee, şimdi yüz yıllık yalnızlık derken hani Ankara olsun Finike olsun yani bir kafamızda kurguladığımız o huzur dolu yerler var işte.
Sen bu telefonu bırak.
Mesela aslında Fethiye, Kaş gibi yerler bu tanıma uymasa da hani onların yakınları uyuyor aslında.
Tamam ben yazdım.
Ölüdeniz falan gibi yerler.
Dedim ya o hep reddedi.
Yani o yüzden
Eve gönderdi ya onda da reddedi mesela.
ya ben özetle yani bu ekşi acı itiraflar derken yani kırılganlığımı biraz daha Amerika'da geçirdiğim uzun süreye bağlıyorum arkadaşlar.
Ben misin ne
Hani biraz uzun süre yalnızlığın verdiği bir şey.
Kim de bu?
Yoksa normalde evet, in search of information yani böyle bilginin işte okumanın, yazmanın olduğu yerde bence bu kadar şeye gerek yok yani.
Evet.
Yani şeylerden uzak mı durmalıyız, yakın mı durmalıyız?
Sen ne yapıyorsun?
The only arms we have are the ones we embrace each other. The only arms we have are the ones we use to embrace each other. Evet, şu an oldu arkadaşlar. We use our arms to embrace each other.
Bak bırak.
Yani, yani İngilizce'de çift anlam var ya, silah mı yoksa birini kucakladığın kollar mı yani? Sevgi mi, barış mı? Hayat bu iki tezat arasında hep gelgit yapıyor. Şimdi bir de videoları uzun tutun demiş. Birisi demiş videoda gürültü olmasın ama çok ünlü bir söz var ya. Mutsuzluğa giden yol yani herkesi mutlu etmekten geçermiş arkadaşlar.
Kim yanıt verecek dedim.
Şu an
Kim yanıt verecek?
yani o otuz, otuz iki bin derken yani evet, rekor sayılara doğru gidiyoruz.
Ben giremeyeceğim. Mahvedecek olacağım.
Hepinizi mutlu etmem çok zor ama öğrenme konusunda çok yol kat ettiğimizden eminim. İşte yani böyle öğrenmek için gerekirse bir süre yalnız kalmanız gerekebilir. Yani benim yaptığım gibi. Her şeyin kafanızda net yerleşmesi için ya da öğrenme labirentinde kaybolmamanız için. Bu dil serisinin daha iyilerini yapmayı düşünüyorum. Burada da arkadaşlarla aslında Russian as a Third Language kulübü düşünüyoruz. Yani başarılı olursa bunu Kemer'e, Antalya merkeze, Eskişehir'e falan taşıyabiliriz.
Ne? Kaan'a gidecek. Ben o yüzden erken gideceğim.
Bunun Russian olması şart değil yani. Spanish de olabilir, İtalyan.
Onu bekleyeceğim de sekize kadar.
Aslında ya düşünüyorum da İstanbul ya bu tür işleri yapmak için en ideal yer İstanbul.
sekize kadar da nasıl bekleyeyim? Bir saat falan.
Yani Büyükada'da bile olabilir aslında yani. Gelebilen gelir arkadaşlar. Yani evet, Third Language Club is a very good idea. Üçüncü dil kulübü çok iyi bir fikir arkadaşlar. Bir de bu İngilizce öğrenmenin sizi özgürleştirmesiyle ilgili birkaç şey söyleyeyim.
İnşallah Erdem Macaristan kesmez.
İngilizce gerçekten öğrendikçe, özellikle bugün bahsettiğim o bir, gün, bir, bir gündeki saniyeler kadar kelime biliyorsanız seksen altı bin dört yüz bayağı özgürsünüz
Rahatlayırız ya.
Ben dert yok ki.
yani. Üçüncü dil, dördüncü dil, beşinci dil hepsini öğrenebilirsiniz.
Beyler geç çekmişti.
Evet, düşününce İspanya'daki komünler, İtalya'daki komünler hepsi o sayıya yakın nedense.
Dert değil.
Magic number. sekiz bin magic number gibi arkadaşlar, evet. But it's surpassable, it's not unsurmountable.
Ne zaman uğraştı ya.
Yani geçilemez engel değil bu arkadaşlar.
Ağla olur onun için.
Ağlıyorum.
Oo.
Şimdi aslında ben bir de tıp fakültesinin uzun süreli öğrencisi olarak rolümün şey olduğunu düşünüyorum.
Hafta daha var ya.
Işık savaşçısı, kişisel menkıbe, personal legend olaylarına döndük.
Akşam
Yani aslında ülkeyi ilçe ilçe gezip hepinizde bir özgüven yükselmesine vesile olmak istiyordum.
aldı. Para yok para.
Yani benimle tanıştığınız için, benimle konuştuğunuz için özgüveninizin yükselmesini istiyorum.
Gelemiyor. Gel. Ne? Plan var dedim.
Hani
Onu haftaya ya.
yani we, I could maybe never hear your inner voice, but I try my best to understand you.
Bugün dedim ben. Bu akşam mı? Bugün bitiyor musun sen?
Evet, neticede hepimiz insanız, hepimiz fragile, yani kırılganız, fragile demek istedim İngilizce.
Hala
Böyle ünlü bir şarkı var ya, We Are So Fragile diye Sting'in.
Daha iyi ya. Keşke elini alsaydım. Tamam böyle kitleme al gel bunu.
On and on and on, we are so fragile, we are
Bagajını açıyor. Dolapları
Hepsini döverim abi.
so fragile. Evet arkadaşlar, hepimizde bir kırılganlık var.
Oydo.
Şimdi bana herkesin söylediği bu ideal zamanı doldurdum burada. Bu kırılganlığı üzerimizden atıp
Alır Alır piçini ha.
imkansız olan, çok zor olan bir şeyi belli zaman dilimlerinde olsa da gerçekleştirmeyiz.
Nereye gitti o? Nerede kaldı?
Bu Finike'de bugün, bu sabah yaşadığımız olay çok güzel bir örnekti yani.
Alır falan filan da gidiyorduk. Ondan sonra hadi çıkalım oynayalım dedi herkes.
Böyle bir yerde bu kadar
Gidiyor çıkalım.
Araba
bilgili, yani bilgiye aç insanı bir araya getirip çok güzel bir
Muhtemelen Muhsin'in arabada gitti.
Ha.
English Speaking Club session, yani dersi oluşturduk.
Telefon.
Yani bunu Kemer'de, Antalya'da, Side'de, Alanya'da, Silifke'de, Anamur'da, Hatay'da, Adana'da, İskenderun'da her yerde uygulayabiliriz.
Çocuk geçti çocuk. Ben kırıldım geçtim çocuk. Ha.
Söyle.
Ve bu Akdeniz ülkesinde,
Oy.
Ben sonra söyledim.
Akdeniz bölgesinde çok sayıda arkadaş edindikten sonra ayrılmak istiyorum. Zamanı geldi. Kuzeye gidip mezun olup
Ne oldu biraz susalım ya.
Harbi ya.
artık araştırmacı mı olurum, hekim mi olurum, bir şekilde yol çizilecek.
Çok muhabbet veriyorum telefonu açsam.
Neyse, bu noktada konuşma sıkıcı gelmiş olabilir çoğu insan için. Arkadaşlar, bu ideali kendi kafanızda.
Aa bay bay.